Genç bir siyasetçi bir kahvede efendi efendi icraatlarını anlatırken arkadan Temel Dede çapkın çapkın sormuş: "Uşağum, sizin ha böyle karı kız ayağınız var mıdır?" Genç siyasetçi utanarak, "Estağfirullah amca, zina günahtır, biz harama uçkur çözmeyiz," demiş ve konuşmasına devam etmiş. Temel Dede bu kez halden anlar bir edayla, "Uşağım, siz rakı içey misiniz, esrar çeki misiniz?" Genç hemen itiraz etmiş, "Hayır amca, sarhoşluk veren her şey hem günahtır hem mekruhtur, biz asla içmeyiz." Biraz daha zaman geçmiş, genç siyasetçi konuşurken Temel Dede yine sormuş, "Uşağım, siz kumar oynay mısınız?" Genç yine itiraz etmiş, "Asla amca, kumardan gelen para haramdır, biz asla oynamayız." Bunun üzerine Temel Dede dayanamayıp patlamış, "Ula Pokiye'nin oğlu, karı kıza gitmiyorsunuz, esrar içki içmiyorsunuz, kumarda oynamıyorsunuz, ne masrafınız var ki bu kadar çalaysınız?"